Ali Necati, oğlum harbiden korkunç lan. Babacığım bakar mısın? Böyle bir kedi olabilir mi ya? Bak. Oğlum harbiden korkunç ya.
Hayır.
Çok korkunç babacığım.
Olmaz.
Şuna bak, dişlerine bak.
Hayır olmaz. Hayır ben bir bakayım dedim.
<laughs> Yarışalım diyorsun, yürüyelim diyorsun, beni kandırıyorsun.
Ha bak evet bunu da yiyeyim bunu da yiyeyim işte.
Oğlum sen ne kadar acıkmışsın, her şeyi yiyeceksin ya. Bunları tabağımıza alalım babacığım.
Tamam.
Sonra gidelim.
Sonra korktu sana.
Sonra gideceğiz, Cartoon Cat'i izleyeceğiz. Bunları da alalım, hem yiyelim hem.
Evet. Evet ama içeride bir galiba bir şey mi var?
Ali Necati.
Efendim?
Bir ses geliyor sanki.
Evet.
Ne ses o ya?
A evet annem de yok.
Oğlum ne yapacağız? Bir dur bakalım.
Evet annem de yok ya.
Tamam baba korkma, baba yanında ya. Baba varken korkma.
Evet.
Nasıl bir ses abi? Huu diye. Ali Necati burada dur bak, garip garip sesler geliyor.
Tamam.
Dur. Arka. Orada kal.
Bakayım.
Kal orada. Kal orada.
Tamam bak. Bakayım.
Hoş. Ay.
Ben de bir bakayım.
Dur oğlum, dur. Hemen kaç. Kaç.
Mavi odaya.
Kap yok yok.
Mavi odaya. Mavi odaya diyeyim.
Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Tamam. Geç içeri oğlum. Telefonlarımız o odada kaldı. Bir dur, bir dur.
Tamam hemen.
Hemen alamayız. Bir dur.
Tamam.
Bir sakin ol. Bir düşünelim.
Tamam.
Bir ne yapacağımıza karar verelim. Plansız hareket etmeyelim. Bak annen evde yok. İçeride canavar bir kedi. İkimiz bir odada hapsolduk. Bence anneni aramalıyız. Telefonlarımızı alalım ve anneni arayalım, tamam mı?
Ben de polis, ben de polisi arayayım.
Şimdi bak. Polisleri unutalım. Bence anneni arayalım ve annene soralım. Annen ne yapacağımızı bilir. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Annem bilir.
Tamam, ay annemi arayayım.
Şöyle. Şimdi beni dinle. Şimdi karton kete yakalanmamamız lazım.
Tamam.
Önce bir kapıdan sessizce bakacağım. Yanımda kal.
Aa, evet ama ben böyle bir ses duydum galiba diye.
Ben de duydum. O yüzden buradan bakmamız lazım.
Ben de.
Bir bekle.
Evet buldum.
Bekliyoruz. Sessiz oluyoruz.
Sak sak bakmıyorum.
Ali ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim?
Aa,
Sessiz ol.
karton tet babasana.
Telefonumuzu al, gel.
Karton tet batını buldum.
Kaç, kaç.
Tamam, kaç, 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 kaç.
Kaç oğlum.
Yatasın.
Atla. Yiyeceklerimiz orada kaldı. Aç kaldık.
Evet ama zaten karton tet değil. Belki aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Ba belki benim şeyimi böyle bir isteği karton tete.
Oğlum, senin yiyeceklerini vermek güzel fikir. Ama önce bir anneni arayalım. Bu telefonu ne için aldık? Anneni aramak için.
Ha?
Bir arayalım mı? Bir arayalım, ona durumumuzu anlatalım ya.
Ay ya ya.
Belki yapacak bir şeyler bulabilir.
Tamam.
Tamam. Alo. Oğlum, annenin telefonu kapalı bak.
Ha.
Ne yapacağız ya?
Karton tet bizi bizi yiyecek.
Sesler geliyor. Sesler, sessiz ol. Sesler geliyor. Bu canavar bizi yiyecek ya. Yavaş, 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 yavaş.
Karton tet burada.
Gel.
Baba.
Şimdi buraya kadar geldik.
Evet.
Ne yapacağız biliyor musun oğlum? Bunu karton kete vereceğiz ve bunları alıp gitmesini sağlayacağız.
Evet. Evet ama evet ama evet ama bu benim olsun.
Tamam, bunu vermeyelim, bu senin olsun. Bunları verelim.
Ha, bu benim olsun. O meyveyi.
Gel şimdi. Gel. Gel, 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 gel. Ama sessiz olalım bak, ona yakalanmayalım, tamam mı? Gel. Gel. Bekle. Karton ket, kaç Aliş, kaç Aliş, kaç, kaç, kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç, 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 kaç. Kaç Aliş, kaç, kaç.
Kaç. Baba hadi.
Çabuk, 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 çabuk.
Baba.
Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk.
Karton anneme vermek.
Kaç, kaç. Kaç.
Kaç.
Kaç, önüne bak, kaç.
Ay korkunç. Korkma.
Ne yapacağız oğlum? Bu karton ket gelip duruyor, bizi takip edip duruyor. Bundan nasıl kurtulacağız?
Aa, aklıma bir fikir geldi.
Şunları verelim dedik, veremeden kaçtık.
Evet ama belki böyle merdivenin ortasına koyabiliriz.
Güzel bir fikir, bence denemeye değer.
Evet denemeye.
Gel.
Ben de bakayım.
Bak, sessiz ol. Orada, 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 orada. Ali Necati.
Adam.
Ne yapalım, gitmiş midir sence bu? Bence gidip bakalım o yiyecekleri almış mı? Almışsa gitmiştir. Değil mi?
Almışı düşmüş.
Ses yapma ki bizi duymasın. Gel. Aa, Ali Necati.
Ay.
Sanırım tabağımız boş.
Tam almış tamam.
Evet, tabağımız boşalmış. Almış.
Almış.
Almış. Dur ben tabağımızı alayım.
Evet.
Almış. Çok güzel. Sanırım gitmiş Ali Necati.
Senin bitti.
Evet. Bu kurtuldu. Şaka yaptım ya. <laughs> Gitmiş oğlum, gitmiş.
Buldum.
Baba,